Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki bin yirmi beş bursluluk sınav sonuçları için artık geri sayım başladı. Evet, yarın yani otuz Mayıs'ta bursluluk sınav sonuçları açıklanacak. Bizler de sizler gibi heyecanlıyız. İnşallah beklediğiniz sonuçları alırsınız sevgili gençler. Şimdi sınava giren arkadaşlar şunu merak ediyor. Yarın yani otuz Mayıs'ta sınav sonuçları saat kaçta açıklanacak? Evet, sınav sonuçları saat kaçta açıklanacak? Sevgili gençler, Milli Eğitim genel olarak saat on beş gibi açıklıyor. on beş yani saat üç gibi açıklanır diye düşünüyorum. Ama eğer on beşte açıklanmazsa en geç on yedi yani saat beş gibi açıklanır. Böyle tahmin ediyorum. Tabii, tabii bu bir tahmin. E, umarız ki çok daha kısa bir sürede, e, saat on gibi açıklanması. E, hepinize şimdiden sonuçlar hayırlı olsun diyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.